Ey memleketim! En yüce mavilerden bakarken ovasına, derin bir nefes çekip havasından sus pus olur yürek. Rüzgarı dokunurken tene güneş okşar yavaş ve sıcak. Akarsular ise kaynar ve ıslatır serinleterek. Gölgeleri oynaşır bağ bozumu ağaç diplerinde. Buram buram kokan o kızıl toprak öbek öbek. Kar çiçekleriyle kenger kokuları dolar bedene. Dorukları çılgın duruşundaki o heybeti göstererek.
Dağa taş göçer idik. Çadırları da açar idik. O sofra kurup biçer idik. Eşim dostum da kurban oldu gelmez. Sofra kurup biçer idik. Hoca yoldaşımdan oldu gelmez.
Yaylalar sessiz, gökyüzü karanlıkta bile ışıl ışıl. Uzanıp tutacak kadar yakın yıldızlar tek tek.
Ah yol verildi dumanlı dağlar. Ah eşim dostum da kardeş beni bekler. Kezek tüten bacaları, dertli köyümde kurban beni bekler. Kezek tüten bacaları, garip köyümde kurban beni bekler. Kezek tüten Bacalarım. Garip köyümde kurban beni bekler.
Rüyası, hayali, hasreti ve özlemidir el yetmeyen. Ama kapanan gözün perdesindedir resimleri renk renk. Düşün de yitip giden seslerin sahipleri uzanmış yatar Kral Tepesi'nin engininde sus pus ancak dualar gerek.
Polat Beldesi, Akçadağ ve Doğanşehir istikametlerinde yılın 12 ayı açık halde bulunan nispeten iyi, tek yön yolu ile Adana ve Ankara karayollarını da kestirmeden birbirine bağlamaktadır. Mimari açıdan hemen hemen bakir halini korurken yaklaşık 98 evin Kültür Bakanlığı ilgili birimlerince tespiti yapılmasına rağmen Polat Evleri bir Safranbolu, Şirince, Ayaş olabilmek umuduyla beklemektedir. Yakın tarihe kadar yörede tarım, ziraat ve zanaat kollarında çevresindeki köy ve mezralara merkez niteliğinde eğitim ve sağlık bakımından da yine öncü bir yerleşkedir.
Demir ve marangoz atölyeleri, tarım kredi kooperatifi, sulama gibi konularda söz sahibi iken nüfus kaybı, göç ve yerel yönetim sisteminin şekil değiştirmesiyle belde adeta kaderine terk edilmiştir. Anneannelerimiz, babaannelerimiz, velhasıl büyüklerimiz. Öyle özlüyorum ki bazen. Hiç doyamadan, yaşayamadan gittiler. Hep gurbet, hep özlemle geçti. Hep arkamızdan ağlarlardı. Gittiğimizde de ağlarlardı. Küçüktük, anlamazdık neden ağladıklarını. Benim hep gözlerim dolardı. Dayanamazdım.
Teşekkür ederiz. Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Şu andaki resmi aldığımız bina geçmiş belediye başkanlarımızdan Mustafa Demiralp'ın olup oğlu Münir Demiralp benden rica etti. Hemşehrilerle beraber o binamı lütfen getirirsen mutlu olurum dedi. Şimdi 70 yıldan beri hala buraya gelemediğini, özlediğini, bu şekilde bu özlemini giderdiğini ifade ediyor. Ben bütün hemşehrilerimle beraber olmaktan dolayı mutluyum. Teşekkür ederim.
İşte bu dünyanın da hali ahvali, ister ağlan ister gül deli gönül. Kötünün ardına düşüp de gitmeyin, iyinin önünden öl deli gönül. Öl deli gönül, de vay deli gönül. Kötünün ardına düşüp de gitmeyin, iyinin önünden öl deli gönül. Vay deli gönül, oy deli gönül.
Aman aman. Ah aman, ah ben de bu dünyaya geldim geleli. Cefa gördüm kardeş, sefa sürmedim. Herkesi dost bildim, düşman bilmedim. Ama bundan sonra bil deli gönül, bil deli gönül, oy deli gönül, aman aman. Herkesi dost bildim, düşman bilmedim. Ama bundan sonra bil deli gönül, bil deli gönül, oy deli gönül, aman aman. Ah aman, evladın hayalinden attığın zaman, geceyi gündüze de kattığın zaman, musalla taşına dayattığın zaman, görünür mezara da yol deli gönül, görünür ahirete yol deli gönül, vay deli gönül, aman aman. Musalla taşına dayattığın zaman, görünür mezara da yol deli gönül, görünür ahirete de yol deli gönül, vay deli gönül, aman. Bu da benim bestem.
Güzel de abi. Açık söyleyeyim. Yazın güzel.
Kışın? Kışın soğuk, soğuk, soğuk. Tabii canım, bizim buranın havasına buranın havası bir mi?
İsmail'in oğulları var ya orada köpekler kovan.
Koreli'nin kurt tuttuğunu getirip ayağını bağlayıp da buralara.
Yok. Oralı kurdu tutuyordu ağzında, Mikail sırtını almış getirmiş. Hep içeri.
Bozkanın üstüne geçirdi.
Ağzına değneği vermişler getirmişler. İçeri koymuşlar. Değneğiyle bekliyor Koreli.
Yiğidin sevdiği çirkin olursa, ömrü ardı sıra sökülür gider. Yiğidin sevdiği çirkin olursa, ömrü ardı sıra sökülür gider.
Şimdi konuşabilir miyim? Hı. Başına bağlamış oyalı yazma, burayı koyup da gurbeti gezme, gurbeti gezenler küseyen olur. İsmail Alagöz ve Uzun Hacı. Yeter.
Doğan şehrin yolu kardır geçilmez, Takazın suları soğuk içilmez. Mevlam özenip de yaratmış sanki, güzelleri birbirinden seçilmez. Mevlam özenip de yaratmış sanki,
Deprem ve sel felaketleri ile geçmiş tarih içerisinde büyük yaralar almış olan belde zor şartlarda yaşamını sürdürmeye devam etmektedir.
Kırmızılar giymiş de alınan oynar. Aman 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 aman. Dağılmış saçları da gelinen oynar. Aman Aman aman. Yar beni bırakmış da eline oynar aman aman. Eline oynayan da
Tüm bu zorluklara rağmen yaylasına, dağına, ovasına, deresi, insanı, her şeyi ama her şeyine türküler yakan, şiirler dizen, resimler yapan, efsaneleri, eğlenceleri, söylence ve dinlenceleri ile manileri, ağıtları, destanları olan insanların memleketidir Polat.
yarın eyler.
Bahçesinde bir taş attım vişneye. Bahçesinde bir taş attım vişneye. Kimse sevdiğinden ayrı düşmeye. Beni yardan yari benden ayıran, yüreğine yağlı kurşun işleye. Dağ var ovası var, dağ var ovası var, her kuşun bir yuvası var. Mevlam vermiş bana bir dert, çekilecek neresi var? Bahçesinde sarı ayva soymadım. Bahçesinde sarı ayva soymadım. Ben o yara, o yar bana doymadım. İndim ki pınara intizar edem. Küçüktür nazlıdır yare kıymadım.
İndim ki pınara intizar edem, küçüktür nazlıdır yare kıymadım.